Merhabalar. Bugünkü konumuz alışkanlıklarımız. Fark etsek de fark etmesek de hayatımızda gerçekleştirdiğimiz pek çok davranışın hemen hemen yüzde ellisini alışkanlık olarak yaparız. Alışkanlık demek otomatikleşmiş davranışlar demektir. Yani otomatik pilota bağlamış gibi fark etmeden yaptığımız şeylerdir. Bunun bazı avantajları da dezavantajları da vardır. Ee, dezavantajları nedir? Yani istemediğimiz bir alışkanlığa sahip olmuşsak eğer, e, bu alışkanlık otomatikleştiği için e, vazgeçmek zordur. Çünkü otomatikleşmiş davranışlar için beynimiz ekstradan bir enerji sarf etmez. Örneğin biz her gün okula aynı yoldan gideriz ama bunu nereden gideceğiz diye düşünmeden yaparız. E, veyahut da hep aynı şeyleri düşünmeden yapabiliriz. Bu aslında enerji tasarrufu sağlar beynimiz için. Beynimiz yorulmamış olur. Hatta e, bunun için karar vermemiz de gerekmediği için e, stres de kaynağı olmaz. Çünkü pek çok konuda karar vermemiz gerekir gün içerisinde. Ama araştırmalarda şunu gösterir ki insanlar pek çok kararlar alırlar gün içerisinde ama hepsini uygulayamazlar. O yüzden aldığımız kararlardan ziyade bir davranışı ne kadar otomatikleştirebildiğimiz bizim için çok önemlidir. Eğer alışkanlık, e, memnun olduğumuz bir alışkanlık ise bu da bizim için bir avantajdır ve hayatımıza bir değer katar. Örneğin işte başladığı işi bitirmeden başka bir işe geçememek bir avantaj olabilir iş dünyasında. Ya da bir çocuk için sürekli olarak işte basketbol antrenmanlarına gidebilmek, bunu bir alışkanlık yapmak bir avantaj olabilir. Bir yetişkin için işte haftada üç gün spor yapabilmek bir avantaj olabilir. Bunlar da avantajları. Eğer biz bir alışkanlığımızı değiştirmek veya yeni bir alışkanlık edinmek istiyorsak ilk önce bu alışkanlığımızın farkında olmalıyız. Eğer alışkanlığımızın farkında değilsek onun üzerinde bir değişiklik yapamayız. Farkında olmak için de önce kendimize neden ben bunu yapıyorum? Bu işten keyif alıyor muyum? Ve ne hissediyorum sorularını sormalıyız. Çünkü genelde çocuklar veya gençler keyif aldıkları şeyleri sürdürürler. Örneğin işte bir çocuk ben okuldan geldiğim zaman işte biraz internette dolaşmadan ders çalışamıyorum diyor olabilir. Çünkü bunun için yapması gereken tek şey işte Instagram'da gezerken biraz elini oynatmak ve bu arada belki de başka şeyler düşünmek. Veya bir oyunu yüzlerce kere oynadığı için çok otomatik bir şekilde oynayabilir ve gerçekten şu doğrudur, fazladan enerji sarf etmediği için Ve stres yaşamadığı için çocuk o okulun stresinden kurtuluyor olabilir. Ama, e, biz bu alışkanlığı istendik şeyler için oluşturabilirsek bu şekilde kendimiz için fayda sağlayabiliriz. Örneğin işte bir karar verebiliriz. Ben her hafta spor yapacağım. Ya da bir karar verebiliriz. İşte her gün, e, kitap okumam gerek. Ve bu kararımızı farkındalıkla alışkanlık haline dönüştürebiliriz. Bunu çocuklar için nasıl yapabiliriz? E, siz çocuklarda alışkanlık geliştirmek daha zor olabilir. Çünkü, e, çok fazla uyarıcı var sistemde. Bunu yapmak istersek de eğer ilk önce, e, yapmak istediğimiz şeye odaklanmalı, bir karar vermeliyiz. Karar verdikten sonra, e, o işi hep aynı ortamda ve aynı zamanlarda yapmalıyız. Örneğin işte her gün, bu tatil süresi için söylüyorum, her gün kahvaltıdan sonra biraz dinlenip, e, ondan sonra sorularımı çözmeye başlayacağım gibi. Yani yapacağımız aktiviteyi daha önceden yaptığımız bir alışkanlığa bağlayarak ve belirli süreler içerisinde ve belli bir ortamda yapmak bu alışkanlığımızın pekişmesini sağlar. Onun dışında belli bir sürede yapmak önemli. Yani bu iki çeşit, e, düşünebiliriz. Bir gün içerisinde belli saatlerde yapmak önemli. Bir de bir işi belli bir sürede, belli bir periyotta yapmak. Bunun için bazıları yirmi gün der, bazıları otuz gün der, bazıları kırk gün der. Ee, bazı alışkanlıklar için yirmi otuz gün yeterli ama bazı alışkanlıklar için de sekiz dokuz ay hatta bir yıl geçmesi gerekebilir. Ee, buna dikkat etmemiz gerekir. Ama mutlaka başlangıç için bir ay gibi bir süreyi kendimize hedef edinebiliriz. Ee, mutlaka bir B planımız olmalı. Örneğin işte her gün ben kahvaltıdan sonra, e, ders çalışıyordum. Ama işte bir gün misafir gelirse, komşu gelirse ne yaparım? Odama geçip çalışabilirim. Ya da işte o gün öğle yemeğinden sonra çalışabilirim gibi esnek de bir programınız olmalı. Onun dışında kendinizi ödüllendirmeyi sakın unutmayın. Ee, ödül çok önemli. Ödül mutlaka maddi olmak zorunda değil. Örneğin çok izlemek istediğiniz bir şey vardı, bir film vardı. O hafta çok güzel çalıştınız, o filmi izleyebilirsiniz. Veya, e, kendinize bir hedef koyun. İşte şu kadar sürede bunu devam ettirebilirsem, işte çok sevdiğim bir arkadaşım var, onu arayacağım, buluşacağım gibi. Kendimize ödüller koyabiliriz. Ve her şeyden önemlisi, e, edinmek istediğimiz alışkanlık bizim kişiliğimize uygun olmalı. Çünkü alışkanlığı alışkanlık yapan şey sürdürülebilir olmasıdır.
Eğer bu seçtiğimiz alışkanlık bize uygun değilse biz bunu sürdüremeyiz. Bununla neyi kastediyorum? Diyelim ki biz haftada e, belli bir saat dilimi belirledik çalışmak için veya belli bir soru sayısı ama bu soru sayısı uygun değil bize. Veya hiç ders çalışmıyorum ben, bir anda işte bir program geldi önüme, üç saat çalışmam istendi. Bu benim için uygun değil. E, veya hiç spor yapmıyorum ben hayatımda, her gün spor yapmam gibi bir hedef olmamalı. Çünkü küçük küçük adımlarla başlamalıyız. Hiç ders çalışmayan bir öğrenci için e, bazen ben yirmi dakikadan otuz dakikadan başlatıyorum. Bazen aileler diyor ki işte çok az hocam, neden böyle? Önemli olan orada sürenin az olması değil. Başlangıç için hedefimiz bunun sürdürülebilir olması ve otomatikleşmesi. Otomatikleştikten sonra biz bu sürenin kalitesiyle veya uzunluğuyla ilgilenebiliriz. Başlangıç için küçük adımlar, küçük başarılar insanı motive eder. Yani aldığımız karar, yapmak, oluşturmak istediğimiz alışkanlık mutlaka bizim ihtiyacımıza ve bizim kişiliğimize uygun olmalı ama bir tık da üzerinde olmalı. Çünkü bizi birazcık zorlamayan alışkanlıkta gelişme yaratmaz. Bizim hedefimiz gelişmekse eğer bu alışkanlığımızda birazcık da bizi zorlayan bir taraf olmalı ama bu zorlama kesinlikle bizi yıldıracak şekilde olmamalı. Bu doğrultuda özellikle şu tatil döneminde öğrencilerimizin kendilerine tatile uygun bir çalışma alışkanlığı oluşturmalarını, kendilerine uygun bir noktadan başlamalarını ve yavaş yavaş küçük adımlarla devam etmelerini diliyorum. E, tabii ki yetişkinlerin de bu konuda çocuklarına destek olmaları önemli. Çünkü insanlar kararlar alırlar ama kararlar bozulur. Bunun alışkanlık haline gelmesi biraz emek ve zaman ister. Şimdi hepimiz bugün için e, bir alışkanlık oluşturmak için karar almaya hazırsak bir karar alalım ve başlayalım. Başarılar diliyorum. Hoşça kalın.